Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Anger of Stick 5 oynuyorum. Anger of Stick de 5 de değişik oldu ya. Oyunun yarısını İngilizce, yarısını Türkçe söyledim. Yani oyunun %99'unu İngilizce, %1'ini Türkçe söyledim. O 5 yerine 5 demem gerekiyordu. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi bu oyunu aramızda bilenler var mı bilmiyorum. Oyunu hileli yükledim. Çünkü eskiden de oyunu normal oynuyordum ve oyunu normal oynamaktan sıkıldım. Biraz eğlencesine şeye girdim. Yani eğlencesine hileli oynuyorum. Şimdi biraz sesi kısayım da benim sesim şimdi gelmeyebilir. Çok kısma ya, şöyle bakayım, iyi mi ses? Böyle de çok kısık. Yani böyle iyi gibi. Başlatalım. Şimdi eğer çok patlama sesi gelirse kısacağım. Şimdi şöyle koşalım. On robota bak. Of, adamlar parçaladı robotu. Adamsınız beyler. Şu büyük olanın adını Osman koydum. Sınıf arkadaşımın kardeşinden dolayı değil. Yani eğer bu videoyu izliyorsan, o kendisini biliyor. Eğer bu videoyu izliyorsan bir şey deme. Yani bu baltalının adını daha bulamadım. Şu bombalı olanın adını da ne koysam ya. O ikisine isim bulamadım ama şu büyüğün adını net Osman yani. Bu büyük tam böyle Osmanlık bir isim. Yani bu büyüğün o yüzden adını Osman koydum. Aslında oyunda gözükmüyor da. Şimdi ben de şöyle bir Osman'ın boyutuna gelelim. Şöyle ortalığı yıka yıka gidiyoruz yani. Böyle pek eğlenceli mi bilmiyorum. Onca yıl boyunca adamlar beni öldürdü. Şimdi onlara tek atıyorum. Çok eğlenceli. Aa, parça yapmak. Bak, kılıçla gelmiş. Uf, dağıtıyoruz beyler, bastım. Öl lan. Oha, bunlar burada zombi yetiştiriyor. Vur şuraya da. Para toplamaya gerek yok da bir gün param biterse, ki biteceğini düşünmüyorum. Yine de topluyorum. Beyler gelin. Şuna bak. Adamlar buraya kule inşaat etmiş lan. Bunların hep böyle düşüyor mesela. Osman bayağı geliyor bizimle ama diğerleri düşüyor. Hani diğerlerinin isim de bulamadım. Yorumlarda isim yazabilirsiniz. Evet, bu ikisinin adını da siz koyun. Ama şu mavili bile geliyor. Mavililer de arada böyle iki yumruk yapıştırıyor adamlara yani. İşe yarıyorlar bazen. Aa, geldiler. Yat lan aşağı. O hepsi öldü. Bu koca oğlan hala geliyor. Senin düşman gerekmiyor mu?
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapma.
Oo, merhaba. Sen bize nasıl vurabiliyorsun ya? Bacağımız kadar adam bize vuruyor. Ha, ben şimdi küçüldüm. Vuramadım baltayı. Aa, yandım lan. Sana combo yapabiliyorum bu arada. Combo öğrendim yapmasını da. Abi ciddi misin? Gel lan. Robot vs robot. Adamı araya aldık da öyle öldürdük. Bir tane adam bulabilirsem tabii. Osman'dan dolayı adam bulamayacağım için adam hayvan gibi saldırıyor. Çok manyak. Ve çok ses geliyor aslında. Kısayım ben biraz.
Bakayım bir. Bayağı ses geliyor çünkü ya. Şeyde. Tamam şöyle iyi gibi ses ya. Tamam. Aslında çok da kısık gibi şöyle. Biraz fazla şimdi de. Sesi bir ayarlayamadım. Neyse bana ne. Osman dikkat et. Şu anda canı en az olan da Osman'mış. Bak bak bombalara bak nasıl attı. Tabii video 20 dakikalık olur mu? 20 dakikalık olursa kimse izlemez. Keşke bu oyunun videosunu çekmeseydim. Büyük ihtimalle ben bu oyunu yarıda sonlandırırım. Ya da bazı yerlerini keserim. Sıkılmayın diye. Konuşmadığım yerleri kesebilirim yani. Hele bir tane bina var. Hani burayı atlatalım. Burası biraz eğlenceli geçer belki. Şöyle herkesi dövelim. Buralar eğlenceli geçebilir. Size combo gösterecektim ben. Sen ya tek yedi. Heh. Tüh be, komboyu yapana kadar adam öldü. Neyse. Şimdi burayı bitirdikten sonraki bitti. Bir tane binalı yer var kocaman. Size orayı göstermek istiyorum. O yüzden şimdi ben büyük ihtimalle buraları keseceğim. Size o binalı yerde açarım ki şu robotu öldürek de öyle şey yapalım. Gel lan. Gel lan. Geberdi tamam. Şimdi görüşürüz. Ben burada videoyu keseceğim. Binalı yerde tekrar açacağım. Bay bay. Diyecektim de burası çok eğlenceli şimdi yani. Burada... Aa bizimki parçaladı lan burayı. Osman demin kafa attı. Neyse ben burada videoyu keseyim. Şeylerde açarım. Binalara girdiğimizde veya o koskocaman binada açacağım videoyu. Görüşürüz. Aa kılıçlı manyak geldi. Normalde binaya gelince açacaktım videoyu ama bu dev kuleli yere geldiğim için açtım. Yoksa açmayacaktım. Şimdi sizi salın lan beni. Aa beni böyle araya aldıklarında hiç sevmiyorum ya. Böyle bir sağdan o vuruyor, soldan o vuruyor. Sıkışıyorum orada, kalkamıyorum daha ya. Allah'tan şu şey var. Altta morlu değişik bir alet var. O işe çok yarıyor. Elime şöyle güzel bir silah alayım. Aa sizi yakacağım.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Aa adamın elinde bombacı var. <laughs> İkimiz de böyle 3-4 saniye bakış böyle ateş ediyor. Demin bildirim geldi. Ne olduğunu bilmiyorum. Değişik bir şey. Böyle kırmızı nokta virgül bir şey. Neydi? Ben konuşamıyorum. Aa baltalı. Şuna bak, adam bana vurmak yerine bakıyor böyle. Beni bir
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
yokluyor. Ödüm koptu ya. Üf, gruptan yazıyorlar. Yazmayın, video çekiyorum. Burası çok önemli. Adamı yukarıdan yakıyor. Aa sana yeşil şey yollayacağım. Öl yeşil şey yolluyorum herkese. Aa taramalı. Aha. Oğlum dur ya, adama vuramıyoruz 2 saattir. Ben eğlenceli yerlere editlerim arkadaşlar yani. O yüzden buraları da keserim ama o büyük binaya gelirsem videoyu komple açacağım. Kendinize iyi bakın, şimdilik görüşürüz, bay bay. Onu. Onu. Ödüm koptu.
Oğlum bu bina 2 saniyelik işti lan. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçen az önce izlediğiniz bölümün, büyük ihtimalle az önce izlediğiniz bu o bölümün devamı, yani birinci bölümün ikinci kısmı gibi bir şey. Birinci bölümün ikinci bölümü gibi. Nasıl söylendiğini ben de bilmiyorum. Osman yine herkesi öldürdü. Şimdi video çok uzun olursa yüklenmesi de uzun sürüyor. Ben de yüklenmesinin uzun sürmesini istemediğim için kısım kısım çekeceğim. Yani mesela çünkü artık bu ilerledikçe bir bölüm yarım saate falan da dönüşebiliyor. Ama bu video büyük ihtimalle 2 dakika falan olacak. Çünkü birkaç işim olacak. O yüzden bu video bayağı kısa olacak. Yani hatta belki bir dakika bile olmayabilir ama bir dakika yapmaya çalışacağım. Ve sizin için sadece eğlenceli yerleri koyacağım. Yani böyle sürekli benim savaşmamı, milletle savaşmamı ve Osman'ın birilerinin üstüne atlayıp onları bu gördüğünüz şekilde öldürmesini izlemeniz ve bunu sürekli izlemeniz sıkıcı olacaktır. O yüzden sizin için sadece eğlenceli yerleri kesip montajlayıp göstereceğim. Şuraları kesip almasak da olurdu. Aa, 3 kişiye mekan basmaya geldik, evet. 2 saniyede mekanı eritiyoruz. Ya ben bıktım silahtan ya, yeter ya, ben 50 yumruklarımı kullanacağım bundan sonra. Şunları da şey var. Aa, sen ne yapıyorsun bombalı kardeş? Aa, yukarıdaki paraları ihtiyacı olanlar alsın diye bırakmıştım. Ama aldılar bile. Oo, çok güzel kırdım. Oo, çok güzel kırdık. Evet, sınıfta videolarımı izlemişler. Bu videoyu da izlesinler. Fen dersinde izlemişler videoyu. Videolarımı. Fen dersinde izlemişler. Eğer bu videoyu da izliyorsanız ve ben nöbetçiysem selamlar. Neyse şimdi. Ah. Orada patlattılar beni. Hadi hadi herkesi. Aa, adam parçalara ayrıldı lan. Kutu boş lan.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin.
Çok fazla lan dedim. Gereksiz şekilde. Aa, powerful. Ah, powerful. Ah, bölüm mü bitti lan? Ana, 7 dakikalık bölümü bitirdim. 20 dakikalık bölümü 7 dakikada bitirdim. Sonuna var Giant'a dönüşelim. Giant yani şey, bir deve halimize. Ve bu kutuları kıracağım. İçlerinden güzel şeyler çıkıyor ve bunları almayıp ihtiyacı olan insanlara bırakacaktım ki yanım Osman hemen aldı. Ya da şu baltalı veya bombalı.
Yani dediğim gibi ilk bölümde bu adamlara isim yazarsanız güzel olur. Veya belki bu bölümleri birleştirebilirim. Çünkü çok kısa oldu bu bölüm. Neyse, şu bölümü bitirelim. Evet, her şeyimizi yapmışız. Çok güzel. 20. bölümü bir sonraki videoda çekerim. Şimdi şurada bitiriş yapalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.